Merhaba ablacığım. Merhaba Ezgi'ciğim.
Yarcan, ne oldu oğlum sana böyle? Yine kimin tavuğunu hoş dedin de seni dövüp bu hale getirdiler Yarcan?
Benimki önemli değil abla. Sen bir de Serçe'nin abilerini görsen. Üçünü de yoğun bakıma kaldırdılar çocukların. Çok üzüldüm. Şiddet uyguladım onlara ama zor durumdaydım. Ne yapayım?
Serçe'nin abileri mi? Ne yaptın oğlum yine kıza?
Bir şey yapmadım ablacığım. Sadece acı gerçeği bir tokat gibi vurdum kızın yüzüne.
Hangi gerçekmiş bu?
Benim onu değil, Ezgi'yi sevdiğim gerçeği abla. Ah! Ezgi'nin başka bir kazmayla evlilik planları yaptığını öğrenince yok, olmaz dedim. Ezgi'yi benden hiç kimse alamaz. Ben onsuz yaşayamam diye haykırdım içimden. Ve gittim Serçe'nin karşısına dikildim. Bak kızım dedim. Bu iş olmaz dedim. Ne sen beni üz ne de ben seni üzeyim dedim. Çıkardım yüzüğü, verdim eline. O da tabii ağlamaya başladı kız. Yarcan beni bırakma. Ben senin kadar muhteşem bir erkeği bir daha nerede bulurum dedi. Ve dizlerinin üstüne çöktü. Ağlamaya başladı. Benimki de yürek. Benimki de yürek abla. Bir şey yapamıyorum onun çaresizliği karşısında. Ama benim için artık dönüş yoktu. Ben bütün gemilerimi yakmıştım ablacığım. Bütün gemilerimi Ezgi için. Sonra Serçe'nin abileri çıkıp geldiler. Ne oluyor lan burada? Sen bizim kız kardeşimizi nasıl bırakıp gidersin falan diye böyle yanlış yanlış konuşmaya başladılar. Anlıyor musun? Ben de dedim ki kardeşim dedim beni bırakın. Ezgin beni bekler dedim. Onlar da laftan anlamadılar. Ben hiçbir zaman için şiddet yanlısı olmadım ablacığım. Beni çok iyi bilirsin. Şu ömrü hayatımda bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, baktım laftan anlamıyorlar, ben de çizerek anlatayım dedim. Ve herifleri biraz çizdim, biraz benzettim yani. İstemeyerek içim cız etti. Şu an yoğun bakımdalar abla. Yani senin anlayacağın Ezgi'cim. Şimdi şu yüzüğü tekrar ait olduğun yere takarsan beni çok bahtiyar edersin. Ama dersen ki yok Yarcan ben bu yüzüğü takmak istemiyorum. Canın sağ olsun be gülüm. Canın sağ olsun. Ben de vururum kendimi dağlara. Mecnun gibi, Ferhat gibi. Ü- Üçüncüsü vardı bir tane de abla, kimdi o?
Kenan Doğulu olabilir mi?
Hah, işte Kenan gibi. Kenan gibi. Vururum kendimi dağlara taşlara. Yürür giderim Ezgi. Biliyorsun yaparım bunu. Yaparım Ezgi. Yaparım. Çok kötü ağrıyor gözüm var ya.
Yarcan! Yarcan! Benim mükemmel kardeşim. Sen ne kadar sevgi dolu, ne kadar duygu yüklü, ne kadar aslan yürekli bir insansın böyle. Senin gibi olurun üstünde bir kardeşim olduğu için kendimle ne kadar gurur duysam.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da ablacığım. İnsanın sevdiceği yanında olmadıktan sonra Galler Prensi olsa neye yarar ya? Neye yarar? Canım acıyor abla, canım acıyor, canım acıyor.
Sen şimdi bu Serçe denen kızdan kesinlikle ayrıldın değil mi?
Tabii ayrıldım aşkım, tabii ayrıldım balım benim. Ben hiç onu sevmiyordum ki zaten. Ben hep seni seviyordum, hep seni sevmeye devam edeceğim ya.
Bak bana bak Yarcan. Eğer beni bir daha üzersen, bir daha aldatırsan seni kesinlikle affetmem.
Asıl öyle bir şey olursa ben kendimi affetmem balım. Hadi o zaman. Hop, Normandiya. Pardon abla, mekan kırıştı bende.
Tamam o zaman ver hadi şu yüzüğü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben takayım mı?
Tamam hadi tak.
Gel buraya ya.
Arkadaş ben açlıktan ölüyorum. Hiç kimse beni ciddiye almıyor ya. Ne olur biri benimle ilgilensin. Yeter ya, yeter ya. Lan! Yüzüme ne oldu lan?
Erman, Erman, Ezgi ile Yarcan barıştılar. Ezgi yeniden yüzük taktı.
Öyle mi? Demek kendini yakmakta bu kadar ısrarlısın Ezgi'ciğim. Ben sana dedim kıymık ailesinden uzak dur diye ama...
Erman ne kadar ayıp.
Ne dedim?
Ama şimdi çocukların mutlu bir günü.
Ne dedim?
Ne dedim, ne dedim, ne dedin Erman? Aa, kendini yaktın diyorsun Ezgi Can'a, öyle demedin mi? Öyle dedin. Ayrıca da baksana onlara biraz umut verelim, biraz şevk, biraz yaşama gönenci verelim. Bize baksınlar, bize benzesinler, bizim kadar mükemmel bir çift olsunlar Erman.
Nerede, nerede?
Yok yok olurlar, olurlar.
Benim bundan bir umudum yok ama kızdan var biraz da olsa.
Hayır hayır, benim mükemmel kardeşimden de umudum var.
Hmm.
Ablasının canının içinin içi.
Arkadaş nasıl bir tişört giymiş bu çocuk ya? Kim oğlum o göbekli adam? Kafası nerede bunun? Şöyle biraz uzak dur.
Erman, Erman bak, <laughs> göbekli adam burada, kafası da burada.
Hı.
Bak, burada
Ay, Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Şakacı bir ailemiz var bizim de. <laughs> Kim dedi lan sen, hayırdır?
Önemli değil enişte, uzun hikaye. Sen bir de bana bunu yapanları görsen yoğun bakımdalar ya. Yoğun bakımdalar.
Allah Allah, hangi
Zor aldılar elinden işte.
Allah Allah, hangi hastane? Adresi ver de gidelim.
Hastane değil de sağlık ocağı yani hastane olacak ama ileride. Yani temellerini atmışlar.
Dayağı yemiş gelmiş.
Erman lütfen. Genç çocuk yanında hanımı var. İleride hanımı olacak insan var.
Ben onu bunu bilmem ama şunu demek isterim. Vallahi kim dövdüyse ellerine ayaklarına sağlık, odunlarına sağlık arkadaş.
Beni kimse dövmedi enişte, ben kimseden korkmam. Daldım aralarına ya, dokuz kişiydiler. Tabii. İndirdim, hastaneye götürdüler ya.
Tabii tabii.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.